Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz bayağı bir zaman oldu Dopamine'la ilgili airdrop'unu paylaşalı. O süre zarfı boyunca e, gerek Telegram'da gerek de YouTube'da duyurular kısmına e, bununla ilgili paylaşımlarda bulunduk. Şunları yapın, şunlar isteniliyor falan filan. Artık böyle yüzlük yüzlük son kısmına geldik gibi gözüküyor e, Dopamine'le ilgili. Biliyorsunuz geçtiğimiz dönemlerde cüzdan güncellemesi yapılmıştı. Daha farklı bir arayüze geçiş yapmıştı. Şimdi de claim kısmı artık çıktı. Bundan sonra da artık hem listelenmesi hem de tokenin nasıl bize gönderileceğini gönderileceği kısmı kaldı. Onu da bugün sizlere kısaca anlatacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hala şu an hala herhangi bir yerde listeli değil. İlerleyen dönemlerde token önce bir elimize ulaşsın. Listelenmeleri durumunda da o borsaya ya da swap işlemini gerçekleştirip çıkışını yapacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dilerseniz şimdi videoya geçelim. Orada claim butonunu nasıl aktif etmemiz gerekiyor? Buna bakalım. Şu an için onun dışında da ekstradan yapacağımız bir şey yok. Token'in gönderilmesi ve ondan sonra da listelenmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Devam ediyoruz. Burada anlatıyor. Dopamine e, gerçekten çok güzel hazırlanıyor. Devam da ediyor. Şimdi Dopamine balance kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Claim, bakın sağ üst köşede Claim Dope var. Buna tıklıyoruz. Bu cüzdan adresimize on altı A ile başlayan cüzdan adresimize çıkış yapılacağı belirtiliyor.
E, hak talebinde bulunmak için aşağıdaki claim kısmına tıkla diyor. Şimdi bu işlemi yapmadan önce bakın on altı A ile başlıyor. Hemen şöyle cüzdanımıza geliyoruz. Active Wallet kısmına geliyoruz. Bunu muhakkak kontrol edin arkadaşlar. Bakın şurada benim mesela bir bakiyem var. Receive on altı A. Bu cüzdan o cüzdan. Sıkıntı yok. Bu cüzdanın arkadaşlar muhakkak kelimelerini almış olun. Yoksa problem yaşarsınız. Onu da şuradan tıkladığınızda aktif olan Wallet ikiyi görebiliyorsunuz. Bu cüzdan, tamam mı? Buna tıkladığınızda, şu kısma tıkladığınızda, şifrenizi yazdığınızda arkadaşlar kelimelerinize ulaşırsınız. Bilginiz olsun. Kelimeleri almadan giriş yapmayın bu menüye. Dopamine'e basıyoruz. Sağ üst köşedeki kısma tıkladık ve claim dedik. Well done dedi. Talep ettiğiniz için teşekkür ederiz diyor. Kullanılabilir olduğunda cüzdanınızda görünecektir diyor arkadaşlar.
Bu işlemi yapmamız bizim için yetiyor. Burada görmüş olduğunuz üzere e, cüzdan adresleri falan zaten gözüküyor. Kontrat numaraları aşağıya Ethereum ve Binance Smart Chain olarak belirtilmiş. Bu da burada belirtiliyor. Şu anki değeri herhangi bir değeri yok ama ilerleyen dönemlerde demek ki aktif olacak. Aynı şekilde arkadaşlar Dopamine balansınız buraya yansıdığında cüzdanımdan ben çekmek istiyorum, kendi kişisel cüzdanıma göndermek istiyorum falan derseniz de Send kısmına tıklarsanız burada E R C yirmi ise gönderilen E R C yirmi, B E P yirmi ise de B E P yirmi olarak e, rakamınızı ve cüzdan adresinizi yazıp göndereceksiniz ilerleyen dönemlerde, bilginiz olsun. Yakın zamanda da muhtemelen borsaya girer Dope Token. E, bakalım nedir ne değildir, bunları da ilerleyen zamanlarda göreceğiz, gözlemleyeceğiz. Bu zamana kadarki işlemleri aslında gerçekleştirmek gerekiyordu. Bunları Telegram grubunda ben paylaşmıştım. E, bu görevler neydi? İlk önce katılım, ardından işte en az on centlik en az bir takas yapmaktı. Ee, sonra işte altı Şubat iki bin yirmi iki veya öncesinde bu işlemleri yapmak gerekiyordu. Aynı şekilde sosyal medya kanallarında altı Şubat'tan önce tamamlamaları gerekiyordu bu ödülleri alabilmeniz için. Onun dışında da ekstradan bir durum söz konusu değil. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet arkadaşlar, Dopamine ile ilgili yapmamız gereken kısımları anlatmaya çalıştım. Claim kısmına tıklayacağız. Ondan sonra gönderilen tokeni artık Binance Smart Chain ya da Ethereum olarak nasıl çekeceğimiz bir yansıdıktan sonra e, son bir e, Telegram'da yine duyuru paylaşırım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Umarım güzel kazandıracaktır arkadaşlar. Düşüncesindeyim. Bilginiz olsun. Muhakkak claim yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.